Merhabalar arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Surviving Mars'ta değil, ilk defa Surviving Mars'ta karşınızdayım. Bugünkü amacımız yeni bir seriye başlarken komünizmi Mars yüzeyine yaymak olacak. <laughs> Evet, gerçekten doğru duydunuz. Artık dünyada yaymayı bırakın, Mars yüzeyinde bu işlemi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Oyunun tamamen konsepti bu şekilde olacak. Direkt tabii ki de hepimizin aklına gelen Automation oluyor. Automation yine bu sabah bir güncelleme almış. 2.3 GB arasında. Bilgisayarı daha yeni açtım. Aynı zamanda sesim de farklı geliyor olabilir. Çünkü yeni bir mikrofonla, yeni bir kulaklıkla sizlerle karşınızdayım. Seste biraz pütürler olabilecektir. Sesi fazla veya donuk veya detone geliyor olabilecektir. Bunları ilerleyen zamanlarda olabildiğince hızlı bir şekilde düzeltmeye çalışacağım. Şimdi bunları pilot bölümler olarak gösterebiliriz kendimizce. Bugünkü amacımız Automation güncellemesi yine arkada oluyor bilgisayarı geç açtığım için. Automation bittikten sonra yine bugün içerisinde gelebilir veya yarın içerisinde sarkabilir. Yine Ravenfield, Joy of Infamy ile birlikte oyun sürecimizde devam edecek. Bugünkü amacımız Surviving Mars'ta, yani Mars üzerinde hayatta kalmakta komünizmi, yani bildiğimiz bizim komünist ideolojisini Mars üzerinde yaymak olacak. Şu an politik herhangi bir görüş desteklemiyorum. Yine başlarken onu söyleyeyim. Amacımız tamamen su üstünden geyik ve meme yaparak olacak. İsterseniz yine ilk oyunumuza, yani New Game ile başlayalım. Yok, gerek yok. Tutorial'a gerek yok. Ben bu oyunu çok önceden de oynadığım için neyin nerede olduğunu ve neyin ne iş yaptığını az çok biliyorum. Belki güncellemelerle çoğu şey değişmiştir ama bakalım. Şimdi görevimiz sponsorlara ayrılıyor. Görmüş olduğunuz International Mars Mission, yani bütün dünyayı kapsayan bir Mars görevinde görmüş olduğunuz gibi bizi 30 milyon dolar, milyar veya milyon, milyondur muhtemelen. 30 milyon dolarlık veya gerçekten dudak uçuklatacak bir fiyatta bize iyi bir başlangıç yapıyor. Çünkü muhtemelen buna çok daha fazla ülke katılıyor. USA Amerika bildiğimiz gibi yine onda da gerçekten işte fena bir ücret yok. Görmüş olduğunuz gibi 8 milyon dolarlık, milyon milyon TL dolarlık bir giriş ücreti var. Bu gayet güzel bir şey. Tabii ki de burada birçok şey var ama biz role play'imiz uygun olabilmesi için bunu Rusya yapacağız. Russia yapacağız.
Gerçekten <laughs> difficulty'si zormuş. 5 milyon dolarla başlıyor. Çünkü tek bir devlet bunu yürütmeye çalışıyor. Aslında daha fazla olabilirmiş Rusya'nın, pek şey değillerdir. Uzay konusunda pek tecrübesiz değiller. Yani Brezilya'dan daha tecrübeli olduklarına eminim ama bilmiyorum son 10 yılda Brezilya'nın nasıl katkı yaptığını, o yüzden yanlış demek olmasın. Görmüş olduğunuz gibi aslında çoğu şey ülkeler arasında değişiyor. Bazı ülkelerin gerçekten iyi şeyler var. Mesela concrete plantleri daha iyiymiş. Otomatik ekskavatörü varmış. Ülkelerin özellikleri değişiyor. Ancak biz roleplay uygun olması için Rusça yapıyoruz bunu. Commander profil, yani bu Commander'ın uzaya, yani Mars yüzeyine ilk inecek veya Mars yüzeyindeki ilk inecek insanların ideolojisini belirleyen bir şey olacak. Yani ekolojist mi olsun, daha gelecek birisi mi olsun, yoksa doktor anlamında, oligarşi anlamına geliyor sanırım oligarch. Bunun gibi şeyler var. Birçok şey değişiyordur muhtemelen. Ben ekolojist diye devam ediyorum. Çünkü yiyecek çok büyük bir sıkıntı oluyor. Aynı zamanda ekolojist de tasarrufla da gayet yüksek bir oran izlediklerini gördüm. O yüzden tasarrufu denemek gayet iyi olur. Mastery'e gerek yok. Random devam edebilir. Bunları özelliklerini etkileyecek etkilemeyeceğini bilmiyorum. Bu yeni gelen bir özellik olmalı ancak pek şey yapmayalım. Bunlar da aynı şekilde devam etsin. Koloni logo. Burada Space Communism. <laughs> Evet. Evet, Space Communism. Şunu ekran görüntüsü alalım. Veya sonra alalım. Şimdi belki yayın falan durur. Yayının nerede olduğunu, yani video kaydının nerede olduğunu bilmiyorum. Evet, Space Communism'ı. <laughs> Gerçekten bunun böyle bir şey ekleyeceklerini aklım bile almaz ama en azından şey yapacağız. Burada oyun şeyleri var. Kolaylıkları var. Hunger falan mesela aç. Conquer Space Economy. Wow, Buzz Aldrin gayet güzel demiş. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bazı şeyler var. Ancak bunları da yine boş vererek oyunumuza devam ediyoruz. Oyunumuz yani difficulty hard'da oynuyoruz. <laughs> Gerçekte olacağı gibi yani komünizm, gulag falan. Muhtemelen Mars'a Rusların gitmesinin amacı suçluları gönderebilecekler daha iyi bir yerde veya vatan hainlerinin. O zaman olayımıza başlayabiliriz. <laughs> Ya kıyamam. Ne kadar tatlı bir uzay gemisi. Şimdi yapacağımız şu an iki nokta, bu roketin fiyatı ucuz sanırım. İçine biraz kaynağımız da var. Polimer gibi görmüş olduğunuz gibi 10'ar aşağı 20'ler kaynaklar var. Concrete hiç gerek yok çünkü concrete hemen yüzeyden çıkarmaya başlayacağız. Driller'ın ne işe yaradığını bilmiyorum ve onsuz da olabileceğine eminim. Driller'ı kapatıp Explorer lazım bize. Explorer yüzeylerin altındaki madenleri bize bulmamıza yardımcı olacak. Su, metal, concrete gibi çok iyi şey olacaktır. Burada bir tane Commander var. Commander hem dronları şey yapıyor, aynı zamanda daha geniş bir alana gitmelerini sağlıyor. Ancak şu anlık gerek yok buna. Zaten sığmayacak sanırım. Onun yerine bir tane Explorer aldık. Explorer hem şarj bakımından hem hız bakımından gayet iyi. Onun dışında fazla bir şey ekleme gerek yok. Rename verelim, Start 1 değil, hayır. Soyuz 1.
Soyuz 1. Kalkış hazır. Şimdi Mars'ın hangi yüzeyine yerleşeceğimizi de kendisi şey yapması gayet güzelmiş. Colony site'leri görebiliyorsunuz. Ancak görmüş olduğunuz gibi bazı yerlerde dust storm, yani kum fırtınaları gayet çok kötü durumda. Ve kum fırtınaları elektrik üretimi olsun, su üretimi olsun, oksijen üretimi olsun ve çalışabilirlik durumu olsun her şeyi çok azaltıyor. O yüzden hiç gerek yok. O yüzden Serenium Alpha burada aslında Dust Storm'dan fena değilmiş ama şey yok. Aa, su ve concrete bayağı iyiymiş burada. Daha farklı yer var. O ne alfa var. Birçok alan, otomatik alanlar var. Mesela atıyorum bu kratere de yerleştirebiliriz diyeceğim ama gerçekten bayağı düzmüş. Relatively flat diyor. Yani bayağı düz olduğunu söylüyor. Asurium metal falan varmış. O burası gayet iyi. Asurium Beta çok iyi durumda. Biraz steplik. Eksi 15 derece bu kötü. Ama bir de deniz seviyesinden alçaktayız ama görmüş olduğunuz neredeyse dust falan hiçbir şey yok. Metalimiz, concrete ve water'ımız var. Bu gayet iyi. Bu güzel. Evet, buraya gidebiliriz. Asurium Beta'ya gidebiliriz. Şimdi tabii ki de bu o serilerden sonra ben böyle dediğim gibi gelişme oyunlarını sevdiğim için şey de gelecektir. City Skylines da eklenecek. Hazırda yaz indirimleri varken birkaç DLC'yi de ekleyerek oyunumuzu zenginleştirmeyi düşünüyorum. En azından bunu yapabiliriz. Bakalım neler olacağını hepimiz göreceğiz.
Welcome to Mars.
Ekolojide devam ediyoruz. Burası önceden bakın şey olmuş, araştırılmış. Araştırıldığı için burada daha rahat iş yapabiliriz. Şöyle soğutucu açayım, tamamdır. Burada daha rahat iş yapabiliriz ve hemen başka bir yerde şey yapabiliriz diyeceğim ama burada concrete iyi bir başlangıç var. Bırakın burayı da araştırmamızı istiyorum muhtemelen. Bakın Explorer gelip burayı araştırıyor ve ne olduğunu bulmamızı sağlıyor. Burada su da olabilir, petrol de olabilir. Petrol var mı bilmiyorum ama umarım vardır yani, petrol boyunca eklenip eklenmediğini bilmiyorum ama devam edelim. Soyuz birimizi şu an nereye indireceğimizi seçiyoruz. Bu etrafta görmüş olduğu alanda roketin gidebileceği yerler. Dronlarımızın hareket edebileceği yerler. Burası gerçekten steplik bir alanmış ha. Şöyle daha düzgün bir geniş bir alanımız yok mu? Bakın burası daha iyiymiş ama burayı araştırılması lazım. Bir tane araştırma hakkım var. Buraların bir yerini araştırılması lazım. Ne var? Concrete var. Harika. Çok iyi denk geldim. Concrete'imiz var. Ne yazık ki suyumuz yok. Ama suyu atmosferden toplayabiliriz. O yüzden aracımızı buraya indirmek çok daha makul olacaktır hepimiz için. Aynı zamanda genişlik bir alanı da var. Ve roketimizi buraya indirelim ve işleme koyulalım. Umarım sesim anlaşılır bir şekilde çıkıyordur. Dediğim gibi sesim olduğundan daha farklı geliyor olabilir. Bu ilerleyen zamanlarda düzelecek. Bu 15 ila 20 dakikalık bir oyun videosu olur. Hemen işi hızlı hızlı bitiririz. O sırada ben de Automation'a geri dönerim.
Evet. Roketimiz geldi ve kıyamam. Şeyimiz indi, researcher'ımız indi. Explorer'ımız indi, yani keşifçimiz. Bunların dış görünüşünü değiştirebiliyorduk sanırım. Ama şimdilik gerek yok. Maksimum hızı bu mu? Zaman yavaş olduğu için. Tamamdır. Şimdi adamlarımıza ne yapacaklarını başlayalım. İlk başta bizim enerji ihtiyacımız var. Ondan önce drone hub'a ihtiyacımız olacak. Drone hub araçlarımızın enerjilerini fullleyebileceği, aynı zamanda daha uzak alanlara gidebilecekleri bir alan, bir yol. Buraya doğru genişletebiliriz veya bu tarafa doğru genişletebiliriz. Bu tarafa doğru genişlemek bana çok daha makul geliyor. Yani burada bir şey yapılabilir mi? Burası da fena değilmiş ama burada kayalıklar falan bu işi bozuyor. O yüzden burası fena olmayacaktır. Bu şekilde buraya yapalım. Aynı zamanda bunun sınırları da yettiği için aslında sınırları büyütmüş olur. Şimdi zaman yavaşken birkaç şey daha yapmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi enerji. Enerji ihtiyacını karşılamamız gerektiği. Onun için de Large Solar Panel kullanabiliriz. Large Solar Paneller bizim elektrik enerji ihtiyacımızı sağlayacak. Direkt shortcut'la birkaç tane koyalım. Görmüş olduğunuz gibi simetrik bir şekilde işimizi devam ettiriyoruz. Aynı şekilde enerjiden bir tane de batarya lazım. Bu batarya sayesinde enerjimiz gündüzleyin fazlalığı toparlanacak, yani toplanacak. Geceleyin de o depolanan enerjiyi kullanmış olacağız. Böylelikle de gerçekten iyi bir yatırım yapmış oluyoruz. Tabii ki de power kablolarımız olmazsa enerjinin gidebileceği bir yer olmaz. Onlara bir yol lazım, öyle değil mi? O yüzden enerjimizi şu şekilde buradan aktarıp buraya da şöyle çekiyoruz. Bu amcalarımız bu işi bitirdikten sonra elektriği çekmiş olacaklar. Hemen ondan önce bir tane storage yapmaya çalışalım. Storage'i de buraya bıraksınlar, gemiden gelen eşyaları. Evet, sanırım işimiz olduğu kadar yapıyoruz. Ancak concrete'e ihtiyacımız var. Onun için hemen concrete'i kazmaya başlayalım. Storage'de değil, Production'da concrete excavator. Buradan concrete'i daha hızlı kazacak bir şekilde yerine koyduk ve concrete'imiz yapacak. Biraz zaman hızlandıralım. Senin için ne gerekiyormuş? Metal ve makine parçaları lazım. Hemen işlemleri bitirdikten sonra bu işlere de başlayacaklar. Concrete, beton, yani kaya diyeyim ben size veya tuğla diyeyim. Bununla çoğu temel parçalar yapılıyor. Oyunda bu anlamda kullanılmış yani. Buraya enerji geldikten sonra işimiz hallolacak. Şu an <laughs> çalışıyorlar. Bunların renklerini değiştirebiliyor muyum? Evet arkadaşlar, zaman durduralım, biz seni yakınlaştıralım. Kırmızı, full kırmızı yapıyorum. <laughs> Harika, full kırmızı yapıyorum. Evet abi. Devam, komünizme devam. Böyle biraz soğuk bir yüzey verelim. Hepimiz zaten Sovyet Rusya'yı öyle biliyoruz. Onu biraz daha şey yapalım. Senin siyahın veya kırmızın yok ama bu biraz daha Rus havasını verdi mi? Yok, bu daha fazla verdi. Aynen, bu kalabilir. Bu şekilde kalabilir.
Enerjinin bağlanabileceği bir yer yok görmüş olduğunuz gibi. Bunları bitirene kadar, bunlar birbirine bağlanana kadar bakın bağlandılar. Gece oldu. Şu an hazır enerjiyi kullanıyoruz. Gemide depolanmış olan enerjiyi. En azından eşyaları boş, işi olmayanlar eşyaları boşaltıyorlar. Ve buraya da birazdan bunu high yapalım. Böylelikle gelecekte bakın enerjisi bitenler yanıp yanıp oraya gidiyorlar. Bu bir yarım saatlik dediğim gibi bir video olur ve bunu daha zorlamadan bitirmiş oluruz.
Resources are low.
Kaynak bitirmiş oluruk. Kaynaklar azalıyor mu? Neden? Metalimiz yok mu? Metalimiz bitti mi? Metalimiz umarım hepsi buradadır yani. Aynen burada. Hayır değil. Nasıl metalimiz yok ya? Metalimiz olmadan bunu nasıl yapacağız oğlum? Etraftan mı topluyorsun? Ha, taşlardan topluyorlar. Evet, tamam, taşlardan topluyorlar. İyi, şu an yapılıyor. Bunun dış görünüşünü de umarım değiştirebiliyoruzdur. Sanırım değiştirebiliyorduk. Evet, değiştirebiliyoruz. <laughs> Tamam, şu an çok daha iyi oldu. Şimdi tabii ki de sana elektrik de lazım. Enerjini sana çekeceğiz. O yüzden direkt power kablo, yani güç kablolarıyla birlikte, şebeke kablolarıyla birlikte bunu yapalım. Muhtemelen Mars yüzeyinde de kablolar yerden veya yerin altından gidecektir. Çünkü rüzgar fırtınalarını falan, kum fırtınalarını biliyoruz. Mars'taki kum yüzeyi çok ince olduğu için gerçekten çoğu elektronik alete çok fazla zarar veriyor. O yüzden dronlar muhtemelen bunun gibi olmayacak. Çok daha farklı pozisyonlarda olabilir. Umarım da hepimizin istediği gibi olsun. Mars yüzeyindeki kum çok ince olduğu için çoğu elektronik alete zarar veriyor. Her şeye girebiliyor. O yüzden bakalım neler olacak Mars yüzeyinde. Aslında çok da büyük bir hayal değil. Explorer'ın burada keşfedebileceği bir şey yok ama biz keşfedebiliriz sanırım. Burada oraya bir meteor düştü. Şu an satellite, yani uyduyu kullanamıyoruz. Uyduyu kullanmaya başladıktan sonra işimiz hallolacak. Görmüş olduğunuz concrete'i kazmaya başladı. Umarım sesim yetiyordur. Birkaç video dışında ses denemesi yaptım da az geliyordu. Mikrofondan açmamıştım çünkü. Şimdi bu video her şeyi kapatılan bir video olacak yani. Concrete'miş bakın gereken. Concrete'i de getirdi ve batarya yapıyoruz. Geç kaldık ama problem değil. Bataryanın görünüşünü değiştirebiliyor muyuz? Yok, değiştiremiyoruz seni. Sizin görünüşünüzü de değiştiremiyoruz. Tamamdır, gerek yok. Şimdilik böyle. Şimdilik biraz concrete çıkmasını bekleyeceğiz. Ben oyunun sesini biraz daha kısayım. Evet. <laughs> Hiçbir şey yapmadım, kaydetmedim. Şöyle oyunun sesini biraz daha kısalım. Apply. Tamamdır. Halletmiş olduk. Bu şekilde en azından işlemler devam ediyor. Olabildiğince yükleri buraya biriktiriyoruz. Bu roket tamamen boşaltıldıktan sonra aslında boşaltılmış. Bunu geri gönderebiliriz. Daha fazla kaynak da gelebilir aslında ama şimdilik gerek yok. Gerçekten şimdilik gerek yok. Building not working mi, ne oldu? Enerjim bitti. Çünkü enerji depolayamadığımız için enerjinin bitmesi gayet normal. Sadece şunların enerjileri bitmesin de ne olursa olsun.
Alanı biraz daha taradıktan sonra bize diyecek bak şu toprak farklı, buraya git, buraya bir yakından araştır diyecek de şu an satellite'ımız yok. Daha uydumuz yok. Uydunun ne olduğunu falan göremiyoruz. O zaman hemen bir research'lere falan geçelim, neler yapıyoruz. Tamamdır. Research'lerin ne olduğunu biliyorum. Bu research'lerin aslında biotech'i araştırılıyormuş zaten. Engineering'i birinci sıraya alalım. Robotiği ikinci sıraya alalım. Bunlar bu şekilde olsun. Sosyal. Bu sanırım reklamı falan arttıracak. İnsan geldikçe para kazanıyoruz. Aslında bunu bir turizm olarak düşünebilirsiniz. Veya bir reklam olarak düşünebilirsiniz. Aa, Sovyet Rusya bakın uzaya insan çıkardı falan. Aa gerçekten o zaman biz de biraz yatırım yapalım anlamında. Bu şekilde işlemler devam ediliyor. Araçlarımız gayet, bir dakika, gayet ince kodlamışlar ha. Buraya girebiliyor muyuz? O içine girebiliyorum. Bu kadar, bundan ibaret ama sanırım. Gayet ince bir şekilde tasarlamışlar. Burada concrete'imizi alıp hemen buraya biriktiriyorlar. Bu gayet iyi. O zaman başka neler yapabiliriz? Hemen bakalım. Batarya şu an hem doluyor hem de devam ediyor. Bu gayet iyi. O zaman diğer şeylere başlamanın zamanı gelmiş. Oksijen, su gibi. Su... Ha, teşekkür ederim. Şimdi evet, burada. Space'ye bakın, buraya gelmiş. Çin burada. Biz buradayız. Garip garip şeyler oluyor. Covert Ops mu? Aa, onlardan şey yapıp dronlarını çalabiliyoruz. Teknolojilerini çalabiliyoruz. Şu anlık hiçbir şey de diyebiliyoruz. Gerçekten inanılmaz. Dronlarını çalalım bakalım. Dronlarını çalabiliyorsak bize gelirse çok iyi olur drone. Fazladan drone göz çıkarmaz. Çünkü çok daha fazla iş gücü demek. O zaman şimdiden biraz su onun gibi buraya koyarız hub'ı. İnsanların yaşayabileceği hub'ı. Bu geniş alanlıkta olur. Buraya sığabilecektir muhtemelen. O yüzden enerjimize yakın bir şekilde ve şu şekilde ortaya bir yere. Çünkü bilemedim. Çünkü ya burada su mu varsa ya petrol varsa bütün hub boşa gitmiş olur. Şey yapamıyor muyum hala? Sanırım hala buraya gelip araştırsana sen burayı. İlla şeyi mi araştırıyorsun? Belirlenen bir yeri araştırıyor sanırım bu. Hani her yeri araştıramıyor. Hani burayı araştır dediğimizde muhtemelen araştıramayacak. İlla bir yerin spotlanması lazım uydumuz tarafından ama hala uydumuz yok. Neden yok bilmiyorum. Burada Nuh'un gemisi ekipleri gelmiş. Allah Allah. Neyse, bunu sonra ilerleyen bir zamanda çözerim ama şimdilik bu şekilde kuru kurusuna devam edeceğiz. O yüzden suyu da fakir yoldan çıkarmaktan başka çaremiz yok. En azından şimdiden yapalım. En azından şimdiden yapalım ki su depolana dursun.
Ha, biyotiği araştırmam lazım. Tamam, en azından su yavaş bir şekilde depolana dursun. Şimdi sana enerji bağlayacağız. Bu enerji muhtemelen yetmeyecek. Bir tane daha güneş enerjisi, güneş paneli ekliyorum sana. Ondan sonra bir tane de güç kablosunu sana bağlıyorum. Güç kablosu sana ihtiyacın olan enerjiyi verdikten sonra daha yapabileceğim neler var? Oksijen tankımız var yani. Oksijeni üretebilir. Şuradan bir tane de oksijen ürettirelim. Bir tane de oksijen tankı buraya verelim. Bunları şimdi birbirlerine bağlayacağız. Pipes'lar sayesinde. Şu şekilde sana... Ha, bloklanıyorsun sen. Özür dilerim. Tamam, şu şekilde sana suyu götürelim. Şu şekilde sana da oksijeni depolatalım. Senin yine enerjin yok. Hemen sana enerji. Tamamdır. İşlemler bu şekilde hızlı hızlı devam ediyor. En azından bu çok yavaş üreten bir su. Muhtemelen atmosferdeki su buharını topluyor. Çok yavaş üretiyor. Gerçekten çok. <laughs> Bir tane bir damla su üretiyor falan. Hani bunun story için 100 olduğunu düşünürsek pek fena da değil aslında ama. Ne olacağı belli olmaz. The Explorer Anomalies found to surf. Bakın bulunan anomalileri, yani bulunan gariplikleri Mars yüzeyinden buluyormuş. Yani o yüzden ben bunu şey yapamam. Hani git direkt şuraya, kanka bir şuraya baksana diyemem. O yüzden hani bizim uydumuzun bulması gerekiyor. Uydu da ilerleyen zamanlarda belki açılır. Tamam, burayı sıraya verdim. Tamam, şimdi sıraya verdik. Burası da birinci sıra. Buralar araştırılacak. Bize ilerleyen zamanlarda ne var ne yok söylenecek. O süreç içerisinde biraz suyumuzu biriktirebiliriz. Şöyle suyumuzun seviyesi burada gözüküyor. Ne kadar oldu? Şu an bir su varmış zaten. Oksijen seviyemiz de gözüküyor. Oksijen seviyesinde sıkıntı yok. Oksijen hemen topluyor. İlerleyen zamanlar hub falan yaptığımızda oksijen en az olan sıkıntılarımızdan bir tanesi olacak yani. Şu an en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi su. İkincisi de supply'ımız. Çünkü yakında kum fırtınalarıyla araçlarımız bozulmaya başlayacak. Burada çok az görmüş olduğunuz gibi yedek parça var, yani teknik parça var. Umalım da bunlar sıkıntı olmasın. En azından ilk girişi yapmış olduk. Hatta bu videoyu daha da erken bitirebilirim. En azından dediğim gibi çok zorlamamış oluruz ilerleyen zamanlarda. Hemen olduğu gibi sanırım batarya şarj oluyor. Yükseldikçe şarj oluyor demek. Sanırım şu an güç sıkıntısından bir güç konusunda bir sıkıntımız yok.
Arada görmüş olduğunuz gibi çöpleri de bu şekilde ayırıyorlar. O halde arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bu videoda ne mi yaptık? Bu videoda Mars'ın yüzeyine Sovyet komünizmin <laughs> ilk temellerini attık. Mars yüzeyine yayılmaya başladık. Gayet düzgün bir şekilde gidiyoruz. Yani burası biraz karman çorman oldu ama bu hani vazgeçilecek bir durum değil. Bunu düzeltemeyiz. En azından olabildiğince hızlı bir şekilde yapıyoruz. Yani storage için doldu. Şimdi gelip bunu boşaltacaklar buraya. En azından yapay zeka iyi bir şekilde işliyor. O halde arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesi için abone olmayı ve beğenmeyi ve fikirleriniz için tabii ki de yorum yapmayı unutmayın. Fikirler her türlü olabilir. Tabii ki de belirli bir saygı çerçevesinde. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Aklıma başka bir şey gelmeden kulaklık hakkında bahsedeyim. Yani kulaklık hakkında herhangi bir sorun varsa, ses bakımından ses az geldiyse, çok geldiyse bunları düşürmeye, ayarlamaya çalışacağım. Ben hazır ayarlar bulmaya çalışacağım. Yani ben de bu işi olabildiğince hızlı bir şekilde tutacağım. O halde sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.